Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan bir Clash of Clans'ın bölüm 3'ünden sizlere merhaba diliyorum. Bugün nerede kaldığımızı tekrardan belirtmek amaçlı bir videodayım derken burada bir ağacımız varmış, hemen onu alalım. Bu görüntüyü, bu düzeni ben Clash Tasia'dan buldum. Ve gayet güzel bir görüntü ve daha çok güzel bir haritaya benziyor açıkçası. Ayrıyetten şu şekilde göstereyim. Ben teker teker hepsini fullüyorum ve fullledikten sonra direkt olarak seviye binasını yükselteceğim 5. seviye ve güzel hızlı ilerliyoruz. Ayrıyetten buradan hemencik bir gemimiz açıldı. Bunu gemiyi sizlerle beraber açmak istiyordum ve onaralım bakalım. 5 saniye bir bekletiyor, hemen bekleyelim ve yeni gemimiz ve yeni haritamız geldi. Şef gemimiz ve tayfamız yola çıkmaya hazır diyor. Ve karşı tarafa geçelim bakalım karşı tarafta nasıl bir işlem uygulamamız gerekiyor. Karşı tarafta benim önceki hesabımı göstereceğim bu yayın ve bu videoda. Açıkçası sonlara doğru göstereceğim. Açıkçası orada da iyi geliştim açık. Yani oynamıyordum çok. Hesaba girdim ve iyi geliştirdim açıkçası hesabı da. Çok açıkçası <laughs> kelimesini kullandım. Kara göründü bu tuhaf neresi? Şef eski binaları onarıp buraya yerleştirebiliriz. Okey. Yenileyelim bakalım. Bir saniye, ya 5 saniye bekliyorsun. 5 saniye için ben bir elmas vermem. Zaten az kaldı da 164 elmas sonra şey olacak. Yeni inşaatçımız açılacak. Hadi bakalım. Güzel temizlemişsiniz. Gelin size etrafı gezdireyim. Gezdir bakalım. <laughs> Burası neymiş? Araştır. Buradan hemen Barbara 30 saniyede bekleyelim hemen. 30 saniyede bir hemen yükselsin seviyesi bakalım. Bu arada nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İyiseniz <laughs> çok mutlu olurum. Ayrıyetten farklı bir klana girdim ama bilmediğim bir klana. Bu yüzden kendi klanlarınızın ID'sini yazarak öyle hanginiz ilk yazarsa tabii onu o klana gideceğim. Öyle hem takılırız vesaire, sohbet ederiz, eğleniriz vesaire. Ve kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Derken Barbarımız da bir seviye oldu tabii ki. İki seviye oldu tabii ki, çok pardon. Saldırı yapalım bakalım nasıl bir saldırı uygulamamız gerekiyor. Ya şimdi zaten nasıl saldırı yapmamız gerekiyor belli. Ha, direkt olarak iki tane buraya attım, bir tane buraya. Aslında üçünü de aynı yere atabilirsiniz. Hiçbir değişken sağlamaz. Burayı bir fullledik biz. Hadi bakalım. Size bu videoyu ana hesabımı da göstereceğim tekrar dediğim gibi. Ama sonlara doğru tabii ki de. O yüzden videoya <laughs> kalarak, videoyu izleyerek hem beni sevindirebilirsiniz hem de eğlenebilirsiniz derken harika bir saldırıydı şef. Zaten zafer ve yıldız kazanmak önemliymiş. Kupa topladıkça üst liglere ilerleriz falan filan.
Ayrıca burada da kışlamızı, inşaatçı kışlamızı 4000 vererek, iksir vererek ayrıyetten onu da bir iki seviye yükseltelim. Okçumuz açılsın. Ben burada tercihim okçu kullanmak ve ben kendi ana hesabımda oynadığım şekilde şey oynuyorum daha çok. Mesela ilk başta ne oynuyordum size şu şekilde söyleyeyim. Okçu gittim. Okçudan sonra seviye atladıkça şu ejderhayı, bebek ejderhasını oynadım. Oynadıktan sonra sadece şey oynadım. Top oynadım. Toptan sonra direkt sadece bunu oynadım. Yüce Pekka oynadım. Aslında balon oynayabilirim ama balon pek oynamadım. Ama balon da önerebilirim. O şekilde yani hiç böyle büyücüye falan gelişmedim ama büyücüyü denedim. Daha doğrusu denemedim <laughs> çünkü hatırlamıyorum nasıl bir şey olduğunu. Eğer şeyse böyle mesela ateş attığında ve sekiyorsa bir yerlere gayet iyidir. Bir yerlere bebek ejderhasından ilerliyordum vesaire. Ondan sonra zaten şey oldu. O çok uzun zaman oynamamıştım. Tekrardan bir girmek istedim. Ayrıca video çekmek istedim. Burada hemen bir şey tamamlandı ve 10 elmasımızı buradan aldık. Beleş. Bakalım buradan yapabileceğimiz 500. Bunu niye yapamıyoruz? 3 seviye yükseltmen gerekiyor. Bir işaretçi binamız 2 seviye. Okey, biz bir dahaki videoyu büyük ihtimalle bunu yükseltiriz. Ya da 4 seviye falan yaparız. Bunun için de bunun 4 seviyesini de bulabilirsiniz bu arada Clash ya da. Orada hemen her yeri bir beyaz yapalım diyeceğim de yok ya, öyle olmuyormuş. Ama 4 seviye yapınca bulabiliyoruz ayrıca, onu belirtmek isterim. Şunu seç, şunu şuraya atalım. Şunu da şuraya bırakalım ki daha daha geç gelsin her şeye. Okey, bu şekilde iyidir. Hemen bir kışlamıza da şey okçu üretelim. Bakın nasıl olacak. Nasıl olacak bakalım. Hemen bunu da 3 dakika yükseltelim. Bir maç gireriz o sırada. Gene aynı harita, gene aynı kolaylık vesaire. Buradan değiştirebiliyoruz. Bu çok iyi işte. Ama şimdi bir tane aslında şey yapamıyoruz ki ya. İki tane onu atıp bir tane onu atamıyoruz. Üçünü de attım ya bir yana. Barbar alsak daha hızlı biterdi. Ama bunu denemek amaçlı almamız bizim için gayet iyi oldu. Ayrıca bir de ana köyde bir savaş yapıp videoyu sonlandırmak ve daha doğrusu videoyu sonlandırmadan önce kendi hesabımı gösterip orada bir maç atmak istiyorum. Ya bu maçtan sonra direkt o hesaba geçeceğim. Hadi bakalım. Aa, adam 3 seviye yapmış herhalde. Bir şey dikiyordu. Hiç dikkat etmedim. Hiç dikkat etmedim bir seviyesine. Neyse bakalım.
Evet, tabii ki de burayı da %100 alarak finishledik. Çok iyi oldu bu da. Ayrıyetten bir dahaki videoda gerisi gelir derken burada bir iksir arabası var. İksir, sadece iksir olması o kötü olmuş çünkü altın çok lazım oluyor normalde. Ama iksir yapmışlar. Bu burada yüksele dursun. Biz de o sırada işte bakalım. Burada savaş yapmamız için bir tane eksikmiş. Aslında bir şey yükseltmemiz lazım ama yeterince paramız var. Maça da gerek yok aslında. Burada hemen bir altın madeni bir dakikamış. O bir dakikayı yapmadan önce şuradan bir bunları bir yavaştan altı seviye çıkartmak istiyorum. O sırada ben hemen bir o bir hesabıma geçeyim ve yanınıza geleyim. Evet arkadaşlar, ana hesabımdan hepinize merhaba diliyorum. Ayrıyetten bir sürü daha çok şey gelmiş ve yükseltmeler bitmiş çoğu. Ve burada bir şey açılmış ama ben onu pek göremedim. Acaba buradan bir şey verecek? Yok, vermedi, güzel. Bu hesabım bu şekilde arkadaşlar. <laughs> Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Zaten çoğu şey full lemeye yakınlaştık. Az kaldı. <laughs> Az kaldı, bayağı az kalmış ama olduğu kadar arkadaşlar işte. Burası böyle. Bir de size ilk bu tarafa göstereyim. Öbür tarafta bu şekil. Ki burada iki tane var bu arada, bilginiz olsun. Şöyle göstereyim ben size. Burası da bu şekilde gözüküyor. İki tane var yani. İki köye ayırmışlar. Tabi bu ne zaman size gelir bilmiyorum. Kaçıncı seviyeden sonra gelir ama bana direkt güncelleme geldiği için otomatik olarak geldi. Çünkü seviyesi yeterince yüksekti. Sizle beraber bir savaş atalım. Elektro ile nasıl saldırıyorum vesaire. Ayrıca benim şeyim boşmuş. Arabam boşmuş. Onu hemencik bir doldurayım. Bir dakika. Takviye, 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 takviye. Takviyeyi dolduramıyorum. Ha, tamam. Takviyeyi doldurdum. Hemen gelelim savaşımıza bakalım. En az 1 milyon lazım. Altın çok ihtiyacım var. O yüzden altın bekliyorum şu an. 1400 değil. Altın çok güzel yere geldik ama benden bir tık fazla o büyük. 15 lira olduğu için bir tık korkarak yaklaştım. Şimdi kendi seviyemde birisine saldırmam çok iyi olur derken 1 milyon buldum. Çok iyi. Buradan hemencik bir şöyle bir savaşalım. Bak şu şekilde söyleyeyim ben size. Böyle köylerde yapmanız gereken ve daha doğrusu böyle kompunuz varsa böyle elektroşok, yıldırım vesaire. İlk önce yıldırımlarla böyle hava savunmalarını yok etmeniz. Ha tabii yok edebildiğinizi yok edin. Böyle mesela Cehennem Kulesi'ni falan yok edin demiyorum yani size. Şu şekilde söyleyebilirim. Direkt olarak böyle arabayı direkt olarak havanın olduğu havan demişim. İsmini unuttuğum <laughs> şeyin olduğunu şu şekilde görüyorsunuz. Onun üstüne doğru bırakırsanız ayrıyetten üstüne hızlıca ejderhaları, bir dakika.
Şöyle döndürerek, yamultarak daha doğrusu atıyorum. Ayrıca buradan büyük koruyucuyu basıyorum. Büyük koruyucuyla beraber zaten ikisi ilerliyor. Ayrıyetten zaten hangi topuydu tam hatırlayamadım. Onun canı da azaldı zaten. Top çok azalttı onun canını. Biz bu köyü fulleriz diye düşünüyorum, evet. Ama sadece <laughs> düşünüyorum. Ama yeterince parayı aldık zaten. Şu an biz kaybetsek bile hiçbir sıkıntı yok. Ayrıca ben buradan hemen basıyorum savaşçıyı da. Bakalım buradan sanki fulllemedik ama yeterince parayı da aldık. Altına ihtiyacımız vardı zaten. Onu almamız çok iyi oldu bizim için. Bakalım ben kaya topuna atmam gerekiyor mu? Birazcık bekleyeyim ve atayım. Tamam. Çok iyi oldu. Hadi. Yeterince aldık aslında, çok da fazla bekletmeye gerek yok ama sadece konuştuğumdan dolayı o yani şu ismini <laughs> unuttum. Topu da yani arabayı da önceden atmam gerekiyordu. Ama yani attıktan, daha doğrusu attım zaten ama attıktan sonra direkt olarak yani koruyucularımı atmam gerekiyordu. Mesela şey işte Barbar Kral vesaire vesaire atmam gerekiyordu. Bir tık atmayı unuttum konuştuğumdan dolayı ama buradan hemen bir okçu kulesini yükseltelim. Bu şekilde gördüğünüz gibi hesabım. <laughs> Yani buradan da ekleyebilirsiniz dediğim gibi. Klanım da yok şu an. Bu arada tüm zamanların en iyisi. Ben bir zamanlar efsane oldum. Sonra düştüm. Kasmadım artık dedim. Şu şekilde görüyorsunuz. PR82QQGCJ ekleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Goodbye.